İsyandan merhaba sevgili izleyenler. Bu haftaki konumuz 4. Yargı Paketi. Özellikle kadınları ilgilendiren, çocuk istismarını, erkek şiddet davalarını ilgilendiren düzenlemeler sebebiyle çok tartışmalı bir paketti ve meclisten geçti. Bu programda İstanbul Milletvekili HDP'nin Züleyha Gülüm bizim konuğumuz olacak. Züleyha Gülüm hem bir avukat olarak, bir hukukçu olarak hem de bir siyasetçi olarak 4. Yargı Paketi'nin genel çerçevesini ve özellikle kadınları ilgilendiren boşanmış eşe karşı suçlarda nitelikli ceza gibi yahut özellikle katalog suçlarda tutuklama için somut delil aranması gibi maddelerin kadınları ve çocukları, erkek şiddet davalarını ve mevcut yargı sisteminin işleyişini nasıl etkilediğini bizimle paylaşacak. Yargıya erişim, adli kontrol, kadına yönelik şiddet ve soruşturma usullerine ilişkin yeni düzenleme getiren 4. Yargı Paketi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. Yargı paketi terör, soykırım, insanlığa karşı suçlar, kasten öldürme, çocuğun cinsel istismarının da aralarında bulunduğu katalog suçlardan tutuklamada somut delil aranması koşulunu getiriyor. Bu düzenleme bazı tartışmalarını da beraberinde getirdi. Yargı paketinde boşanmış eşe karşı işlenen öldürme, yaralama, eziyet, zorla alıkoyma suçları da eşe karşı işlenen suçlarda olduğu gibi nitelikli suç kapsamına alınıyor ve cezası ağırlaştırılıyor. Söz konusu teklife göre boşandığı eşe karşı işlenen suçlar ağırlaştırıcı neden sayılacak. Ayrıca paket kapsamında bilişim suçları ile banka ve kredi kartlarına ilişkin suçlarda mağdurun oturduğu yer mahkemesi de yetkili olacak. Tebligatlar dosyada varsa tüm taraflara ayrıca telefon, telgraf, e-posta gibi yollarla da bildirilecek. İfadesi alınmak amacıyla yakalanan kişi mesai saatleri dışında ve tatil günlerinde belirtilen tarihte ilgili yargı mercinde olacağını taahhüt ederse her yakalama emri için bir kez geçerli olmak üzere Cumhuriyet Savcısı tarafından serbest bırakılması emredilebilecek. Kadın ve çocuk hakları savunucuları ise paketteki düzenlemelere itiraz ediyor.
Şiddete razı gelmeye, niyetimiz yok. Eşitsiz yaşamaya, niyetimiz yok. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmeye, niyetimiz yok.
Yeniden merhaba sevgili izleyenler. Yayınımızda bizimle beraber HDP Milletvekili Züleyha Gülüm var. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Dördüncü yargı paketi geçti. Beraberinde birçok tartışmayla beraber geçti aslında. Çünkü özellikle hak savunucularının, kadın ve çocuk hakları savunucularının buna dair itirazları vardı değişen maddelere ilişkin. HDP'nin bununla ilgili iki noktada itirazı oldu. Ben hani ilk soru olarak şeyi soracağım. Dördüncü yargı paketini hem hukukçu hem de bir siyasetçi olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Artısı ne, eksisi ne, HDP'nin itiraz ettiği alanlar nelerdi?
Aslında bir bütün olarak şimdi uzun bir süredir iktidar yargı paketleri, reform, işte demokrasi, insan hakları falan adı altında bir takım yargı paketleri getiriyor. Daha önce infaz paketi vardı, yine CMK'da bir takım düzenlemeler vardı vesaire. Aslında böyle adı güzel laflarla sunulsa da işte demokrasi, insan hakları falan filan denilse de paketlerin çoğu aslında demokratik haklara, insan haklarına, AİHM kararlarına aykırı yasal düzenlemeler. İnfaz yasasında biz bunu çok açık olarak gördük. Hani işte o dönem pandemi koşulları, cezaevlerindekinin sağlık koşulları diyerek bir takım düzenlemeler getirdiler. Birincisi siyasileri dışında tutarak bu düzenlemeyi yaptılar. Ama hakların gaspı anlamındaki maddelere baktığımızda, yani ceza infaz paketinde yapılan diğer düzenlemelere baktığımızda da çok ciddi insan hakları ihlallerine yol açacak yasal düzenlemeler getirdiler. Şimdi aslında bu pakette biraz kamuoyunun yoğun baskısı sonucu, özellikle İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararından sonra kadınlardan gelen yoğun tepki ve kamuoyunun da genel olarak buna destek vermesinden sonra kadınlara ilişkin biz işte İstanbul Sözleşmesi'nden çekiliyoruz ama kadınlara yönelik şiddete sıfır tolerans diyoruz, o nedenle de yasal düzenlemeler getiriyoruz gibi bir kendilerini gösterme ihtiyaçlarını, kamuoyunu ikna etme ihtiyaçlarının üzerinden kadınlara dair birkaç düzenleme getirdiler. Yine aslında yargı öyle bir hale gelmiş durumda ki aslında yasal düzenlemelerin gerekçelerinde de çok açık gözüküyor. Artık hani üstü kapatılamaz bir özgürlükler aleyhine karar veren, sürekli iktidarı korumaya yönelik, iktidar perspektifiyle hareket eden bir yargı sistemi var ki zaten biz biliyoruz, yani talimatlı bir yargı üzerinden yürüyor. Gerçek bir yargı yok aslında. Onu biraz toparlamaya, böyle biraz düzenlemeye çalışan bir görüntü vermeye çalıştılar bazı maddelerde. Ama şunu görmek gerekiyor. Mesela bir maddede şöyle diyor, bu tutuklamaya yönelik işte somut delil aranmasına ilişkin maddede mesela diyor ki her ne kadar maddede bu yazılı olsa da somut delil aranması meselesi, ama yargı tarafından uygulanmadığı görüldüğünden Bunun açıkça yazılma ihtiyacı hissedilmiştir diye mesela gerekçede bir cümle var. Bu cümle bile aslında yargının geldiği durumu gösteriyor. Yani yasada olmasına rağmen aslında kararların özgürlüklerden yana kullanmak zorunda olmalarına rağmen asıl olarak tutuklamayı esas aldıklarını ve her konuda özellikle toplumsal muhalefete yönelik meselelerde nasıl tutuklama kararı verdiklerinin açık itirafıydı aslında. Yani yargıya getirdikleri durumun açık itirafıydı. Mesela bir maddede şey var, iddianamede somut olayla, fiille, kişiyle ilgili olmayan bir takım belgelerin dosyaya konulmaması diye bir madde yazmışlar mesela bunu. Şimdi bu da çok ilginç. Yine kendi gerekçelerinde de yazıyor. Aslında bunu zaten diyor böyle olmaması gerekir ama bu böyle yapıldığı için biz bunu açıkça ayrıyeten yazmak ihtiyacı hissettik diyor. Şimdi hani hukukun en temel kuralıdır. Bir iddianame yazarken olayla ilgisi yoksa, suçlamayla ilgisi yoksa siz o belgeyi o dosyaya koyamazsınız. Hani bunu öz olarak yazmaya gerek yoktur. Hukukun en genel kuralıdır. Ama şimdi mahkemeler öyle bir hale geldi ki hani bir tür iddianamelerle kişilerin özel hayatların gizliliğini de ihlal eden, kişilik haklarını da ihlal eden bir iddianame hazırlamaya başladılar. Somut olayla hiç bilgisi olmayan bir sürü evrakın, işte basında çıkan, orada burada çıkan, sosyal medyada olan her şeyin içine tıkıştırıldığı, aslında gerçek anlamda delil niteliği olmayan bir sürü belgenin de dosyalara konulduğunu görüyoruz. Şimdi bunu biraz toparlamak, en azından görüntüyü kurtarmak için muhtemelen mesela böyle bir madde koyma ihtiyacı hissetmişler. Yani bir bütün olarak baktığımızda gerçekten artık hani bu kadar da olmaz dedirtecek, çok herkesin gözüne aleni bir şekilde batan bazı yerleri birazcık çeki düzen vermeye, esasa ilişkin bir değişiklik değil aslında, görünüşte bir şeyleri kurtarmaya çalışan bir düzenleme. Kadınlar açısından da dediğim gibi İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmeye yönelik tepkiyi azaltmak için bir takım düzenlemeler getirdiler. Bir bütün olarak baktığımızda aslında gerekçesi bu. Yoksa gerçek anlamda ne kadına yönelik erkek şiddetini önleyebilecek bir düzenleme, ne ülkedeki demokrasi, insan hakları meselesini çözebilecek bir düzenleme. Hatta bazı noktalardan bakarsak aleyhe düzenlemeler de şöyle var diye tarifleyebiliriz. Mesela birazdan somut delil meselesini açarız kadınlara yönelik, onu ayrıyeten tutuyorum ama mesela şunlar var. Ev hapsiyle ilgili bir düzenleme var. Şimdi ev hapsi aslında ne dediler? Dediler ki kadın yönelik erkek şiddetli meselelerinde erkeklere kelepçe takmak için getiriyoruz. Şimdi döndü döndü ne oldu? Toplumsal muhalefetin demokratik hakkını kullandığı eylemlerde 2911 yasaya muhalefet deyip oradan ev hapisleri vermeye başladılar. Boğaziçi Üniversite öğrencileri, bizim partimizin üyelerine yönelik eylemlerde, kadın eylemlerinde gibi birçok eylemde bunu vermeye başladı. Yasal bir dayanağı var mı? Aslında yok. 2911'den siz bırakın hani ev hapsini falan filan, hani toplumdaki söyleyişle yatarı olmayan aslında suçlar. Ama bunu uygulamaya başladılar.
Ve bir tür toplumsal muhalefeti evlerde hapsetme, yani cezaevine atmadan kontrol altına alma, denetim altına alma, muhalefet içerisinde yer almasını engellemeye dönük düzenlemelerdi. Mesela imza da öyle bir şeydi. Adli kontrol dediğimiz işte haftanın belli günü gidip karakola imza verme meselesi de böyle inanılmaz yaygınlaştırıldı. Yani memlekette neredeyse gözaltına alınıp da imzası olmayan, adli kontrolü olmayan kimse kalmadı. Yurt dışı çıkış yasağı her dosyada var neredeyse. Yani hiç koşul olup olmadığına bakılmaksızın yurt dışı çıkış yasakları veriliyor. Bunların her biri aslında bir denetim mekanizması olarak kullanıyor. Yani bir tür otokontrol sistemiyle insanların muhalefet içerisinde yer almasını, demokratik haklarını kullanmasının önüne geçen bir düzenleme. Şimdi bunu yaygınlaştırdılar bunlar. Her türlü uygulamada var. Şimdi de diyorlar ki ya biz ev hapsine bir infazdan indirme yapalım dediler. 2 gün ev hapsi, bir gün infazda, yani ceza aldığınızda indirime girecek. Ama asıl sorun şu, siz ev hapsi veremeyeceğiniz meselelerde ev hapsi veriyorsunuz. Ya da adli kontrol vermeye yasal olarak dayanağı olmayan bir takım yargılamalarda adli kontrol imza veriyorsunuz. Şimdi önce yapıyorlar, yapıyorlar, sonra da güzel bir düzenleme yapacağız. Bakın ev hapsini de infazdan indiriyoruz diyorlar. Yine diğer bir mesele, mesela imza mesele, işte bu adli kontrol dediğimiz. Dediler ki buna bir süre koyalım. Hani süresiz bir adli kontrol olmaz. Ama ne kadar süre koydular? 7 yıl. Şimdi 7 yıl gibi bir mesele, benim 7 yıl bir karakola gidip imza atacak olmam, 7 yıl boyunca yurt dışına çıkamayacak olmam, 7 yıl boyunca ev hapsine maruz kalabilecek olmam zaten özgürlüklerin inanılmaz ihlali. Ama sanki bunu iyi bir düzenleme gibi sınır koyuyoruz. Bakın biz bir sınır getirdik, bundan ötesine veremez dedi ama aslında
Şey değil mi? Davaların da 7 yıl süreceğini öngörmesi gibi bir itirafta değil mi aynı zamanda, yani hızlı yargı?
o da aslında yargı sisteminin de ne kadar geciken bir adalet mekanizması olduğunun da itirafı oldu aslına bakarsan. Bu aslında ikili bir durum ama işin ilginç tarafı hani bunu bir güzelleme gibi sunuyorlar. Bakın biz süre koyduk, sınır koyduk. Ama biz şunu biliyoruz. Mahkemeler azami sınır dediğiniz şeyi asıl sınır gibi görür ve bütün uygulamaları oraya göre çeker. O zaman şimdi ne oldu? Hatta bugün belki pratikte 7 yıl uzayan mesela imzalar yok aslında. Belli aralıklarla imza kaldırılıyor. İmza yükümlülüğü. Ama şimdi böyle yaptığınızda siz bu mahkemeler ne güzel 7 yıla kadar kalabilir deyip yani uzatan bir imza kontrollerine dönebilirler yargılama boyunca. O yüzden hani bu iktidarın çok sık yaptığı bir şey var ya, böyle güzel iyi bir şey yapıyormuş gibi gösterip aslında yasal düzenlemelerin içerisinde aleyhe dönen, fiili olarak uyguladığı hukuksuz işlemi sanki bir hukuka uyarlılık yapıyormuş gibi gösterip bir düzenleme yapan iktidar var aslında karşımızda. O yüzden bütünlüklü olarak baktığımızda aslında sorunlu yanı çok fazla.
Biraz da kadın konusuna dönmek istiyorum. İki madde var teker teker ele almak adına. Birincisi bu boşanmış eşe karşı işlenen suçların nitelikli hale getirilmesi konusu. Şimdi hani dışarıdan böyle hani hukuk bilgisi olmayınca haliyle hani bakanlar tamam bu da güzel aslında neden buna itiraz edildi diye soru işareti oluşuyor. Sizin itirazınız neydi bu noktada?
Yani şimdi evet, kadınlara yönelik, yani kadınlara değil de aslında genel olarak suçlar, çünkü kadınlara yönelik suçlar ayrı bir kategoride düzenlenmiyor maalesef piyasada. İşte insan öldürme, yaralama, eziyet, hürriyet tahdit suçları gibi bazı suçlarda eşe karşı olması halinde nitelikli hal, yani daha ağır bir ceza veriliyor. Şimdi burada şöyle bir ekleme yaptılar. Boşanmış eşe karşı da yapılırsa nitelikli hal, yani daha fazla ceza vereceğiz dediler. Şimdi bizim itirazımız şu. Sadece boşanmış eş meselesi değildir kadınlar açısından bu mesele. Boşanmış olun veya olmayın, işte sevgili olmak, komşu olmak, arkadaş olmak, teklifini reddetmek diye sıralayabildiğimiz çoklu nedenlerle kadınlar erkekler tarafından öldürülüyor, yaralıyor, işte hürriyetleri tahdit ediliyor, özgürlüklerinden yoksun bırakılıyorlar. Burada asıl mesele kadın olmaktan kaynaklı ya da LGBT artı olmaktan kaynaklı. Yani bir sistemsel bir meseleden kaynaklı olarak aslında biz kadınlar ve LGBT artılar erkeklerin şiddetini ya da erkek devlet şiddetinin hedefi haline geliyoruz. Şimdi o zaman bunu böyle tanımlamak gerekir. Yani sanki bir orada kadınlarla erkekler arasında bir eşitlik var gibi bir algıyla eş diye kullanmanın kendisi, boşanmış eş diye ya da daha dar anlamıyla boşanmış eş diye kullanmanın kendisi doğru bir yaklaşım değil. Bizim önerimiz şuydu, aslında geçmişten beri önerimiz bu. Biz kadınlara yönelik suçların ayrı bir başlık altında, çocuklara yönelik cinsel istismar da dahil olmak üzere ayrı bir başlık altında kategorik olarak düzenlenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Aslında LGBT artılara yönelik de böyle. Çünkü her ikisi de kaynağını sistemsel bir sorundan alıyor. Yani biri erkek egemenliğinden, patriarkadan alıyor, öbürü heteroseksizmden alıyor, homofobiden alıyor, transfobiden alıyor. Şimdi yani durup dururken olan şiddet eylemleri değil bunlar. Erkekler tarafından işlenen şiddet eylemleri değil. Doğal olarak bunun ayrı bir kategorilerde düzenlenmesi gerekir. Bizim ilk itirazımız bu. Çünkü karmanın içine koyduğunuzda, orada boşanmış eş dediğinizde ya da sadece eş dediğinizde kadınlar aleyhine de dönüyor düzenleme. O nedenle bizim asli itirazımız bunların ayrı suçlar olarak, bağımsız olarak düzenlenmesi ve bu eşitsizlik ilişkisinden kaynaklı olarak doğduğunun tespitiyle buna göre düzenleme yapılmasıydı.
Bu da yapılmıyorsa bile biz onu dedik ki boşanmış eş değil, daha geniş bir kavram. Bütün aslında şiddet biçimlerini kapsayacak şekilde. Yani bu imam nikahlı yaşayan olabilir, nişanlı olabilir, sevgili olabilir, ki bir sürü sıralayabilirsiniz. Bunların hepsini kapsaması gerekir ve oraya kadın ve LGBT artılar yazılması gerekir. Çünkü şöyle bir tersine dönme durumu da var. Eğer siz boşanmış eş dediğinizde biz kadınlar hayatlarımızı savunmak için öldürmek zorunda kaldığımızda, yaralamak zorunda kaldığımızda o zaman kadınlara da bu ağırlaştırılmış cezaları verecekler. Ama biz şunu biliyoruz, erkek yargı var karşımızda. Erkek yargı sürekli erkek lehine düşündüğü için ve böyle kararlar verdiği için kadınlar mesela hayatlarını kurtarmak için öldürmek zorunda kaldığında meşru müdafayı uygulamıyor. Demiyor ki hayatını kurtarmak için öldürmek zorunda kalmış ceza alamaz demiyor. Yine şunu söylemiyor, hayatını kurtarmak için yaralamak zorunda kalmış ceza vermemeliyim demiyor. Şimdi böyle yapıldığı zaman yani kadınlarla erkekleri ayırmayan bir yerden eşitmişiz gibi bir ilişki biçimiyle oraya tanımladığınızda kadınların aleyhine dönen bir düzenleme oluyor. Çünkü kadınlar da bu mecburen hayatlarını kurtarmak için ya da çocuğun hayatını kurtarmak için ya da bir yakının hayatını kurtarmak için öldürmek zorunda kaldığında kadınlara çok ağır cezalar veriyorlar. Bu erkek akıl kadınları yargılıyor çünkü erkekleri değil, erkek failleri değil. Erkeklerin uzun yıllardır işlediği kadına yönelik şiddeti yargılamıyor. Bunu davalarda göz önüne almıyor. Dolayısıyla da bunu yapmadığında kadınlara cezalar çok fazla verilecek. Ama sanki eşitmişiz gibi, kadın erkek ilişkileri eşitmiş gibi bir varsayımdan yola çıktığınızda işte böyle bir sonuç üretiliyor. O yüzden evet bir yanıyla lehe düzenleme evet ama sonrasına baktığımızda, daha geniş bir perspektiften baktığımızda aleyhe dönebilecek düzenlemelerin de olduğunu çok rahatlıkla görebiliyoruz.
Diğer bir madde ise bu katalog suçlarda tutuklama için somut delil aranması. Şimdi hani bu birincisi hani katalog suçlar derken ne anlamamız gerekiyor? Hani onu soracağım. Bir yandan da daha yeni bir çocuk istismar davası üzerinden beyan ve delil tartışması yapıldı aslında. Kamuoyunun gündemine de geldi. Çünkü biliyoruz ki özellikle hani çocuklara yönelik suçlarda ve aslında hani cinsel şiddet suçlarında somut delil her zaman ciddi bir sorun. Hani bunun tesis edilmesi de sorun. Çünkü hiç tacizin tanığı olmaz ya da tecavüzün tanığı olmaz. Bunun en büyük örneklerinden bir tanesi. Ama bu da maddenin de bir yandan siyasilere de uygulanabilecek bir aşaması var. Çünkü neden? Türkiye'de yaşıyoruz, her şeyin iki tarafı da olduğundan ötürü. Biraz bu maddeye ilişkin açıklamanızı rica edeceğim. Bu maddeyi nasıl okumamız gerekiyor?
Evet, kamuoyunda en çok tartışılan madde bu oldu aslında. Somut delil aranması, kadına yönelik suçlar ve çocuklara yönelik cinsel istismar suçları açısından. Şimdi aslında girişte de biraz söyledim. Tam da bu madde yargının geldiği noktayı siyasiler açısından söylüyorum. Toplumsal muhalefete yönelik yargı eliyle baskılama mekanizması açısından en belirgin noktalardan bir tanesi. Çünkü her koşulda işte tutuklama veren ya da tutuklama koşulları yerine ev hapsi veren bir yargı sistemiyle karşı karşıyayız. Bu anlamıyla biraz çeki düzen vermek için bir madde getirmeye çalıştılar ama burada sorun şu, bunu getirirken yine kadınlar aleyhine ve insanlığa karşı suçlara ilişkin de aleyhe getirmiş oldular. Şimdi bu katalog suçlar denilen suçlar aslında bazı maddeleri sıralanmış ve bu maddeler bu suçlarla ilgili tanımlarda diyor ki kaçma şüphesi varsayılır, tutuklama koşulları varsayılır diyor. Aksinin ispat edilmesi gerekir gibi bir düzenleme var. Şimdi burada hangi suçlar var? İnsanlığa karşı suçlar, göçmen kaçakçılığı ile ilgili suçlar, insan ticareti ile ilgili suçlar, yine uyuşturucunun organize yapılması ile ilgili suçlar, siyasi davalar, cinsel saldırı suçları ve çocuklara yönelik cinsel istismar suçları gibi birkaç madde daha var. Şimdi bu katalog suçlarda biz çok uzun zamandır şunu gözlemleyebiliyorduk. Özellikle tabii diğer suçlar değil, mesela insanlığa karşı suçlar kavramına neredeyse ülkemizde giren bir dava yok. Hani böyle bir tanım olmasına rağmen aslında uygulamada bunu göremiyoruz. Oysa sayısız örneği olmasına rağmen yok ortada. Ama siyasi suçlar meselesi, siyasi davalar meselesi gündeme girdiğinde anında bu madde devreye sokuluyor ve tutuklamalar veriliyor. Ya da işte adli kontroller, imzalar vesaire vesaire veriliyor. Şimdi bu anlamıyla uzun zamandır zaten delil melil aramaya ihtiyaç duymayan bir yargı sistemi var. Aslında bunu buraya yazmasına da gerek yok. Başta anlatmaya çalıştım. Zaten bir yargının somut delil araması gerekir. Somut delil olmadan siz bu tür suçlarda, yani suç diye tanımlanan, yasada öyle tanımlandığı için söylüyorum, aslında ortada bir suç da yok. Delil olmadan zaten tutuklama veremezsiniz. Ama veren bir yargı var ortada. O nedenle oraya somut delil diye yazma ihtiyacı hissettiler. Uygulamada ne kadar değiştirecek meselesi tabii bizim açımızdan çok bir şey değişmeyeceği yönde. Çünkü yargının iktidar talimatlı yürüyen bir yargı olduğu sürece ve neredeyse AKP'nin bir büroları haline gelen, atamaların onlar tarafından yapıldığı, bütün demokrat hakim ve savcıların tasfiye edildiği, artık hani itiraz edecek olanın da sürgün ile karşı karşıya kaldığı, iktidarın istediği gibi bir kararın verilmediği halinde sizin meslekten atılacak olduğunuz bir yargıda bir hakim ve savcının bağımsız karar verebilmesi mümkün değil. Şimdi o zaman ne oluyor? Böyle bir yargıda tabii ki sürekli tutuklamalar yönünde karar veriyor. Şimdi bu anlamıyla eğer gerçekten uygulanırsa siyasi davalar, siyasi soruşturmalar açısından evet önemli bir madde. Ama diğer taraftan kadınlar ve çocuklar açısından baktığımızda ise zaten uygulamada yaşadığımız sıkıntıları iyice katlayacak bir maddeden bahsediyoruz. Şimdi ne oluyor? Bu suçların aslında özgünlüğü ne?
Şimdi bir kadın cinsel saldırıya uğradığında bu erkek egemenliğinden kaynaklı olarak asla gidip hemen polise başvuramıyor, savcılığa başvuramıyor. Hemen gidip adli kontrol muayenesinden geçemiyor. Yani bir doktora muayene olamıyor. O zaman ne oluyor? Deliller ortadan kalkıyor. Yani fiziki deliller, vücudunuzdaki o deliller, işte kıl örnekleri, sperm örnekleri, şiddet bulguları gibi bulgular ortadan kalkmış oluyor. Ya da tecavüze dair diğer bulgular ortadan kalkmış oluyor. Yine çocuklara yönelik cinsel istismar suçlarında da böyle. Hiçbir çocuk başına bir şey geldiğinde gidip direkt şikayet edemez. Hemen açıklayamaz, ailesine söyleyemez. Bunlar nasıl ortaya çıkıyor? Zaman aralıklarında uzun yıllar sonra, bazen büyüdükten sonra, kendisine yönelik fiili algılayabildikten sonra mesela şikayet edebiliyor. Bazen bir öğretmeniyle konuşurken açığa çıkıyor. Bazen bir yönlendiriciyle konuşuyor, yani onunla ilgilenmesi gereken kişiyle konuşurken açığa çıkıyor. Bazen bir doktora gittiğinde tesadüfen başka bir olay için gittiği zaman açığa çıkıyor. Yani dolayısıyla aradan çok uzun zaman geçtikten sonra açığa çıktığı için bu suçlar, fiziki bulgular, fiziki deliller ortadan kalkmış oluyor. O zaman geriye ne kalıyor? Beyan kalıyor aslında. Yani çocuğun beyanı ve kadının beyanıyla bir de psikolojik rapor meselesi kalıyor. Şimdi siz buraya somut delil aranır dediğinizde ve bu erkek yargı kadın beyanını, çocuk beyanını delil olarak kabul etmediğinde, ki bizim yargı maalesef delil olarak kabul etmiyor. O zaman ne oluyor? Somut delil yok diye bu katil, tecavüzcü erkekler, çocukların cinsel istismarda bulunan erkekler serbest kalacaklar. Şimdi zaten yargı pratiği buydu. Yani zaten yargı kolay kolay bu tür davalarda tutuklama vermiyordu, cezasızlıkla ödüllendiriyordu. Siz bunu iyice güçlendiren bir madde yazarsanız oraya, bir cümle yazarsanız oraya, mahkeme zaten somut delil istiyor. Kadın beyanı da somut delil değil, çocuk beyanı da somut delil değil. Psikolojik rapor bile artık zorunlu değil. Biliyorsunuz eskiden psikolojik rapor alınabiliyordu, artık davalarda onu da zorunlu olmaktan çıkardılar. O zaman diyecek ki tutuklamaya yer yok, hem de cezasızlıkla ödüllendirmeye daha da fazlalaştırarak gerçekleştirecek. Şimdi o yüzden biz şunu çok ısrarla söyledik. Dedik ki bu birincisi aslında şöyle bir düzenleme olmalı dedik. Ceza kanununda demin anlattığım gibi kadına yönelik ve çocuklara, LGBT artılara yönelik suçlara ilişkin ayrı bir düzenleme gerekir. Ceza usul hükümleri de buna uygun düzenlenmesi gerekir. Ayrı bir kategoride düzenlenmesi gerekir. Ama bu yapılmıyorsa bile bugün için en azından burada kadın beyanı esastır, çocuk beyanı esastır ilkesi konulmalıdır hukuka, ceza hukukuna ve ceza usulü hukukuna. Bu da olmuyorsa, hadi diyelim bunu da yapmadınız. En azından bu delili buraya, bu somut delil aranmayı Kadına yönelik suçlar, tecavüz suçları ve çocuklara yönelik cinsel istismar suçları maddesini hariç tutarak koyun dedik. İnsanlığa karşı suçlar meselesini hariç tutarak koyun dedik. Yani bunlarda uygulanmaz diyerek yazın dedik ama bunu da yapmadılar. Dolayısıyla şimdi bu erkek yargıya baktığımızda bu somut delili nasıl kullanacağı aslında çok açık. Yani diyecek ki ortada fiziki bir bulgu yok, tanık yok, demin senin dediğin gibi bu tür somut deliller olmadığı için de tutuklama vermeyeceğim diyecek. Şimdi biz de şunu çok iyi biliyoruz ki bu tür suçun failleri hiçbir zaman etrafta tanık varken bunları gerçekleştirmez zaten. Hani gizli kapaklı yerlerde yapılan, görünmeyen yerlerde yapılan mesele, suçlardır. Dolayısıyla bunların hiçbiri yok dediğinizde o zaman tutuklama vermeyecek. Tutuklama vermemesi özellikle çocuklar açısından mesela nelere yol açıyor? Özellikle yakınıysa bu cinsel istismarda bulunan, çocuğun sürekli tehdit edilmesine, baskı altına alınmasına, davadan vazgeçirilmeye çalışılmasına mesela yol açıyor. Bazen çocuk üzerinden, bazen yakınları üzerinden tehditlere yol açıyor. Yine kadınlar açısından benzer süreçlere, bıktırıcı artık hani lanet olsun yapacak bir şey yok noktasına getiren yol ve yöntemlere başvurmaya başlıyorlar tutuklama olmadığında. Yani hem bir cezanın mağdur olan kişinin en azından duygusal olarak adalet duygusu açısından bir tatmini meselesinin ötesinde bir durum yaşanıyor bu tür olaylarda. Sonrasında birçok çocuk, birçok kadın davasından vazgeçmek zorunda kalıyor. Çünkü tehditlerden bu devlet korumuyor, bu yargı sistemi, bu polis sistemi korumuyor kadını. Erkekle dışarıda baş başa kaldığında da can güvenliği yaşadığı için mecburen davalardan, şikayetlerden vazgeçmek zorunda kalabiliyor. O nedenle biz hani bu maddenin en azından dediğim gibi bu suçlar açısından hariç tutulması gerektiğini söyledik. Ama bunu da dikkate almadılar ve şimdi bu da yayınlanmak üzere hazırda duruyor.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için, vaktiniz için de. Son şeyi sorayım, öyle bitirelim aslında. Yani bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Mesela bu itirazlara ilişkin kim hangi itirazlara ne merciye yapabilir? Buna dair bir işte düzeltme ya da mücadele alanı hattı var mı?
Ya buna ilişkin evet, yani parti olarak işte bizim başvurma koşulu, Anayasa Mahkemesi'ne başvuru koşulları var. Bizim hani sayı olarak bizim direkt başvurabilmemiz mümkün olmuyor. Ana muhalefet partisinin işte başvurabilmesi mümkün. Ama bunun ötesinde şu var. Bizzat maddenin kendisiyle ilgili bir davada yani işte sanığın yargılandığı, kendisine müşteki olduğu bir davada bir kadın arkadaşımız ya da bir çocuğa yönelik davada Anayasa Mahkemesi'ne götürülebilir bu. Çünkü Anayasa Mahkemesi'nde şöyle bir şey var. Bir yasal düzenleme sizinle ilgili bir davada uygulanıyorsa ve bunun anayasaya aykırı olduğunu düşünüyorsanız o zaman anayasaya aykırılık nedeniyle iptal davası açabiliyorsunuz. Böyle bir bireysel başvuru hakkı var. Mesela bu kullanılabilir diye düşünüyorum.
Herhangi bir dava, yani bir kadına yönelik cinsel saldırı olduğunda ya da bir çocuğa yönelik cinsel istismar olduğunda eğer bu madde üzerinden tutuklama verilmediyse, somut delil aranması gerekiyor diye yargıç, hakim tutuklanmasını reddettiyse o durumda buradan hemen aslında Anayasa Mahkemesi'ne bir bireysel başvuru yapmanın yolu açılmış oluyor. Bu şekilde kullanılabilir. Ama tabii asıl olarak önemli olan şu, belki şunu son olarak söylemek lazım. Yani İstanbul Sözleşmesi'nden çekilen bir iktidar, yani kadına yönelik, LGBT artılara yönelik, çocuklara yönelik aslında çok ciddi bir koruma sağlayabilecek. Yani gerçek anlamda uygulansa ciddi bir koruma sağlayabilecek olduğu bir meseleden çekilen bir iktidarın süslü cümlelerle bir takım düzenlemeler yapıyor olması aslında gerçeği gizlemiyor. Bütün olarak bunu söylemek lazım. Bu da şeyde de aslında açığa çıktı. Bu meselede de açığa çıktı. İşte somut delili kadınlar açısından hariç tutmayarak aslında ne olduğunu göstermiş oldu.
Çok teşekkür ederim yeniden. Tekrar sizi ağırlamak isteriz başka bir programda.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Bir İsyan programının daha sonuna geldik. Başka bir programda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.